Karen Armstrong'un Tanrının Tarihi adlı kitabı Ayraç Yayınlarından. İbrahim'den günümüze dört bin yıllık Tanrı arayışı diyor. Başlık, alt başlık. Din mitolojisi serisinde çıkmış. doksan sekiz. Başlangıçta tek tanrı, putperestlere bir ışık, teslis, Hristiyan tanrısı, birlik, İslam'ın tanrısı, filozofların tanrısı, mistiklerin tanrısı, reformculara göre bir tanrı, aydınlanma, tanrı öldü mü, tanrının geleceği var mı? Tabii bu tanrı öldü, onu biz öldürdük Nietzsche'nin lafı. Oradan hareketle. O bölümü okuyalım o zaman, dört yüz otuz iki. Nietzsche Tanrı öldü diyordu değil mi? on dokuzuncu yüzyılın başlarında ateizm kesin olarak gündemdeydi. Bilim ve teknolojideki ilerlemeler kimileri Tanrı'nın bağımsız olduklarını bildirmeye yönelten yeni bir özerklik ve bağımsızlık ruhu yaratmıştı. Bu Ludwig Feuerbach, Karl Marx, Charles Darwin, Friedrich Nietzsche, Sigmund Freud'un içinde Tanrı'nın olmadığı gerçekliğin felsefi ve bilimsel yorumlarını geliştirdikleri yüzyıldı. Gerçekten yüzyılın sonunda çok sayıda insan Tanrı henüz ölmediyse akılcı ve özgür insanların görevinin onu öldürmek olduğunu hissetmeye başlamışlardı. Hristiyan Batı'da yüzyıllarca beslenmiş Tanrı düşüncesi şimdi feci halde yetersiz görünüyordu ve akıl çağı boş inan ve bağnazlık çağlarına galip gelmiş gibiydi ya da gelmiş miydi? Batı şimdi inisiyatifi eline almıştı ve yaptıkları kendi konumlarını yeniden gözden geçirmeye zorlanan Yahudiler ve Müslümanlar için tarihi önem taşıyordu. Tanrı düşüncesini reddeden ideolojilerin çoğu akla yakın geliyordu. Batı Hristiyan dünyasının insan biçimci ve kişilik sahibi tanrısının karnı yumuşaktı. Korkunç suçlar onun adına işleniyordu. Yine de feragatı sevinçli bir kurtuluş olarak yaşanmamış ama kuşku, korku ve bazı bakımlardan acı veren çekişmelerle karşılanmıştı. Kimi insanlar deneysel düşüncenin bağlayıcı sistemlerinden çıkarmak için yeni bir teoloji geliştirerek Tanrı'yı kurtarmaya çalıştılar ama ateizm yerleşmeye başlamıştı. Ayrıca akıl kültüne karşı da tepki vardı. Romantik hareketin şairleri, yazarları ve filozofları her şeyi kapsayan bir akılcılığın indirgemeci olduğunu belirttiler. Çünkü böylesi insan ruhunun yaratıcı ve sezgisel işlerini dışarıda bırakıyordu. Hristiyanlığın kimi dogmaları ve gizemleri laik bir biçimde yeniden yorumlanmıştı. Bu yeniden düzenlenen teolojide cennet ve cehennem, yeniden doğuş ve kurtuluş gibi eski temalar dışarıda, uzakta bulunan doğaüstü bir gerçeklikle ilişkileri kopartılıp entelektüel olarak aydınlanma sonrasında kabul edilebilir bir tarzda dönüştürüldüler.
Bu doğal doğaüstücülük temalarından biri, Amerikalı edebiyat eleştirmeni Abrams'ın dediği gibi yaratıcı imgelemdi. Bu dış gerçeklikle yeni bir hakikat yaratabilecek biçimde kaynaşabilen bir yetenek olarak görülüyordu. İngiliz şair Keats bunu kısaca anlatır: İmgelem Adem'in düşü gibidir, uyandı ve hakikati buldu. O, Milton'ın Yitik Cennet'indeki Havva'nın yaratılışı hikayesine göndermede bulunuyordu. Henüz yaratılmamış bir gerçekliğin düşünü gördükten sonra onu karşısında duran kadında bulmak için uyanmıştı Adem. Aynı mektupta Keats imgelemi kutsal bir yetenek olarak görmüştü. Hiçbir şeyden gönül işlerinin ve imgelemin doğruluğunun kutsallığından emin olduğum kadar emin değilim. İmgelemin güzel olarak tuttuğu ne varsa doğru olmalıdır, önceden olsun ya da olmasın. Bu yaratıcı süreçte aklın yalnızca sınırlı bir rolü vardı. Ayrıca Keats, negatif yetenek dediği bir zihin durumunu tanımladı. Bir insanın dolgu ve akla ulaştıktan sonra hiçbir rahatsızlık duymaksızın belirsizlikler, gizler, kuşkularda yetenek geliştirmesi. Bir mistik gibi şair de aklı aşmalı ve kendini suskun bir bekleyiş içinde tutmalıydı. Orta Çağ mistikleri Tanrı deneyimlerini oldukça benzer yoldan tanımlamışlardı. Muhittin Arabi, kendi derinliklerinde yaratılmamış Tanrı gerçekliğini kendi deneyimlerinden yaratan imgelemden bile söz etmişti. Her ne kadar Keats, Samuel Taylor Coleridge'la İngiltere'deki romantik harekete öncülük eden Wordsworth'u eleştirmişse de benzer imgelem görüşünü paylaşıyordu. Wordsworth'un en iyi şiirleri imgelem ve imgelem ve anlam yaratmak için birbirlerinin üzerinde etki ve tepkisi olan doğal dünya ve insan zihninin birleşmesini kutluyordu. Wordsworth'un kendisi doğal düşüncesi Tanrı düşüncesine yakın olan bir mistikti. Tintern Manastırı'nın birkaç mil yukarısında yazılmış dizelerde gerçeklik görüşü bir vecd halinde çıkan zihnin algı durumunu tanımladı. Bu kutsanmış hal, gizemini yüklenmiş ağır ve taşınmaz yükünü bu ele gelmez dünyanın hafifliyor. Bu sakin ve kutsanmış hal, sevginin yumuşakça üstümüzü sarması, bu bedensel cismin soluğu ve hatta insan kanımızın hareketi neredeyse durdu. Hepimiz uykudayız, gövdemizde ve yaşayan ruh oluyoruz. Uyumun gücüyle ve neşenin derin gücüyle sessizleşmiş bir gözle eşyanın içindeki yaşamı görüyoruz.
Lines composed a few miles above Tintern Abbey. Orijinal ismi buymuş. Bu görüm Wordsworth'un saf çözümsel güçleri bu tür sezgileri yok edebilecek kadar mücadeleci akıldan, aklından çok yürek ve sevgiden çıkıyordu. İnsanların geniş içerikli kitaplara ve kuramlara gereksinimleri yoktu. Tüm gerek duyulan bilgili eylemsizlik ve izleyen ve anlayan bir yürekti. Anlayış bilgisiz ve kendine hoşgörülü olmak değilse de bilge olmanın zorunlu olduğu öznel deneyimle başlıyordu. Keats'in söylediği gibi bir hakikat yürekte tutkuyla heyecan taşıyıncaya ve çarpıntı hissettirene kadar hakikat olmazdı. Wordsworth tek ve aynı zamanda her yerde var olan ve doğal görüngüden uzak bir tinin ayırdına varmıştı. Ya edebiyatta bunlar olabilir de felsefede bunlara yer yok bence. Beni yüksek düşüncelerin varlığıyla rahatsız eden neşe, yücelme duygusu çok daha derinden kaynayan batan güneşlerin ışığında eğleşen ve çepeçevre okyanus ve yaşayan havada ve mavi gök ve insan zihninde bir davranış ve bir ruh hareket ettiriyor. Bütün düşünen şeyleri, bütün düşünce nesnelerini ve her şeyde yuvarlanıyor. Hegel gibi filozoflar böyle bir tini tarih olaylarında bulacaklardı. Wordsworth bu deneyime gelenekçi dinsel bir yorum getirmemeye özen gösterdi. Aslında yeni bir din kuruyorlar bu sanatçılar. Şimdi mevcut din aklın elde ettiği kazanımlar neticesinde sarsıldıkça hem bir taraftan o din reformasyona uğruyor, ister istemez değişiyor. Hem de e, sanat dinin e, boşalttığı alanları doldurmaya dünden hazır zaten. Yani inanmayanların dini gibi bir şeye dönüşüyor burada sanat, şiir. O oradan neşet ediyor. Bir taraftan da günümüzde olduğu gibi sekülerleştikçe toplum, insanlar ama bir taraftan bu inanmama durumuna hazır olmadıkları için, çağın gereği olarak sekülerleştikleri için din dışında ama işte mistik, ruhani diyebileceğimiz birçok akıl dışı işe inanmaya başlıyorlar, devam ediyorlar. İşte kimi, hani burada söylemek ne kadar doğru bilmiyorum da, kimi işte yoga yapıyor, kimi meditasyon yapıyor, kimi E, mentor buluyor. Yani şeyhin adı değişti, mentor oldu. İbadetin adı değişti, meditasyon oldu. Ee, yaşam koçları bulunuyor. İşte enerjiye inanılıyor falan. E, isimler değişiyor sadece. Semavi dinlerin getirdiği terminoloji dışında bir e, terminolojiyle insanlar yine inanmaya devam ediyorlar. Çünkü bu beyin nasıl binlerce yıl yürümeye ve az besinle yaşamaya alıştı, öyle evrildi de bugünlerde hareketsiz yaşam ve gıda bolluğu e, beyni hackliyor. Bir bug'a dönüşmüş durumda bu. İnsanlar oradan çıkamıyorlar. E, inanmak da öyle bir şey. O da binlerce yıldır insanla birlikte evrimleşti geldi. yüz seksen bin yıl mı diyordu tahmini olarak Ahmet Arslan. İnsanlığın başından beri bu inanç var ve beyin böyle evrildi geldi. E şimdi e, dinden uzaklaşsa da, semavi dinlerden uzaklaşsa da başka şeylere inanma ihtiyacı devam edecek. E, bu en dinsizinde bile sanat sepet muhabbetleri olarak karşımıza çıkacak. Hegel gibi filozoflar böyle bir tini tarih olaylarında bulacaklardı. Wordsworth bu deneyime gelenekçi dinsel bir yorum getirmemeye özen gösterdi. Bir yandan da özellikle ahlak bağlamında Tanrı'dan söz etmekten oldukça mutluydu. İngiliz Protestanlar yenilikçilerce dikkate alınmamış mistiklerin Tanrısından haberdar değillerdi. Tanrı vicdanı göreve davet ederek konuşurdu. Bu yabancılarda, Avrupalılarda özellikle bir Mevlana sevgisi de var ya, sık e, ziyaret ediliyor Konya. Bu açıdan bir mistizme bir yöneliş de var yine. Ne, ya da işte Tibet'e gidip e, orada Budistlerle yaşamak falan. Hep böyle bir şeyler var. Ben insanlığın, insanın kendi kendine kalarak, e, inançsız bir insanın kendi kendine kalarak bu meseleden daha güçlü bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. Yani oraya buraya gitmek, orada başka dinlerin ya da dünya görüşlerinin ritüelleriyle hemhal olmak bir deneyim olabilir. Bence yalnızlıktan geçiyor ama. Yani biraz Zerdüşt misali mağarana çekileceksin. Ama Zerdüşt'ten farklı olarak o mağaradan çıkmayacaksın. O mağarada huzura erebilirsin diye düşünüyorum. Böyle bir his var ya da içimde. Hmm, neymiş neymiş. Tanrı vicdanı göreve davet ederek konuşurdu. Yüreğin arzularını giderirdi ama Wordsworth'un doğada hissettiği varlıkla ortaklığı az görünüyordu. Her zaman sözün doğruluğuyla ilgileniyordu. Wordsworth buna yalnızca bir şey diyordu. Çoğunlukla tam tanımlamanın yerine kullanılan bir sözcük. Wordsworth'un bu tini gerçek mistik agnostisizmle bildiği hiçbir kategoriye uymadığı için ad vermekten kaçınarak tanımlamaya çalıştı. Devrin bir diğer mistik şairinde daha fazla kıyamet çağrısı vardı ve Tanrı'nın öldüğünü ilan etti. Blake ilk şiirlerinde diyalektik bir yöntem kullanmıştı. Masumluk ve olgunluk gibi terimleri birbirine tamamen karşıt gibi görünen daha karmaşık bir gerçekliğin yan yarı doğrular olarak bulmuştu. Blake, İngiltere'de akıl çağı şiirinin karakteristiği olan kafiyeli beyitlerde dengelenen antitezleri kişisel ve öz, öz, öznel bir görün, görümü içerecek bir yöntemle dönüştürmüştü. The Songs of Innocence and Experience'da Masumluk ve Olgunluk Şarkıları. İnsan ruhunun iki zıt durumu bir sentezle birleştirilene kadar ikisi de eksik olarak gösterilir. Masumluk deneyime dönüşmeli ve deneyim sahici masumluğu yeniden kazanmanın önce en derinlere düşmelidir. Tecrübe yani. Heh. Olgunluk değil, experience. Şair şimdiyi geçmiş ve geleceği gören ve başlangıçtaki zamanlarda insanlığa söylenmiş kutsal sözü dinleyen bir peygamber olmuştu. Peygamberler genelde şairlerden çıkıyor zaten.
Gitmiş ruhu çağırıp ve ağlayıp akşam çiğinde saracak olan yıldızlı kutbu ve hep yeniden düşen düşen ışık. Gnostikler ve Kabbalacılar gibi Blake zihninde mutlak bir düşüş durumu tasarladı. İnsanlar içinde bulundukları durumun geçersizliğini anlayana kadar doğru görüm olamazdı. İlk mistikler gibi Blake de bizim gündelik gerçeğimizde daima mevcut olan bir süreci simgeleştirmek için özgün düşüş düşüncesini kullanmıştı. Bu şeylerin İngiltere'de bu Hindistan'a işgal süreciyle falan bağlantısı var mı acaba? Oralardan bu mistik fikirler geliyor olabilir mi bu İngiliz şairlere? Blake, hakikati sistemleştirmeye girişen aydınlanma görüşüne karşı çıktı. Ayrıca insanları insanlıklarından çıkarmış Hristiyanlığın tanrısına da karşı çıktı. Bu tanrı cinselliği, özgürlüğü, kendiliğinden hazzı bastırmak için doğaya aykırı yasaları yürürlüğe koymuştu. Doğaya aykırı yasaları. Blake, The Tiger'da onu anlatılamayacak derecede uzak derinlikler ve göklerdeki dünyadan ayrı olarak görüp bu merhametsiz tanrının korkunç simetrisine dil uzattı. Bununla birlikte diğer tanrı, dünyanın yaratıcısı, şiirlerde büsbütün değişime uğrar. Tanrı'nın kendisi dünyaya iner ve İsa'nın kişiliğinde ölür. İnsanlığın düşmanı şeytan bile olur. Ölür mü artık? Gnostikler, Kabbalacılar ve ilk teslisçiler gibi Blake, ıssız cennetinden inen ve dünyada vücut bulan bir mabudun kendisini boşalttığı bir kenosis tasarladı. İnsanlardan dışsal heteronomis, heteronomis kendisinin dışında başkasının koyduğu yasaya bağlı. Heteronomis. Bir yasaya boyun eğmelerini isteyen kendi dünyasında özerk bir ilah yoktur artık. Hmm. Kendisinin dışında başkalarının koyduğu yasaya bağlı bir yasaya boyun eğmelerini isteyen, yani kendisi yasa koyuyor ama kendisi yasaya bağlı değil. Böyle bir tanrı yoktur artık diyor. Tanrı'ya yabancı insan eylemi yoktur. Kilisece baskı altında tutulan cinsellik bile İsa'nın kendi tutkusunda kendini göstermiş. Tanrı İsa'da kendi isteğiyle ölmüş ve aşkın yabancı Tanrı artık yoktur. Tanrı'nın ölümü tamamlandığında insan yüzlü ilah ortaya çıkacaktır. Falan filan.
İsa dedi, sever miydiniz sizin için ölmeyen birini veya ölür müydünüz sizin için ölmeyen biri adına? Ve eğer Tanrı ölmeseydi insan için ve vermeseydi kendini sonsuza kadar insan için, insan var olamazdı. Çünkü insan sevgidir, Tanrı'nın sevgi olduğu gibi. Her iyilik başkası için küçük bir ölümdür tanrısal imgede, yoksa insan var olur muydu kardeşlik içinde? Blake geleneksel kiliselere karşı çıktı ama kimi teologlar romantik görüşü resmi Hristiyanlığın içine almaya çalışmışlardı. Böyle olur. Teologlar her zaman hop piyasaya uyum sağlarlar. Yeni ne çıkıyorsa onu kilisenin içinde ya uzlaştırmaya ya sentezlemeye ya eritmeye çalışırlar. İşleri bu. Öznel dinsel deneyimin önemini vurgulayarak uzak aşkın Tanrı'yı nefret uyandırıcı ve geçersiz bulmuşlardı. bin yedi yüz doksan dokuzda Wordsworth ve Coleridge'in İngiltere'de Lyrical Ballads yayımlamalarından bir yıl sonra Friedrich Schleiermacher kendi romantik bildirisini On Religion: Speeches to Its Cultured Despisers, Din Üstüne Kültürlü Hakir Görücülerle Konuşmalar, Almanya'da yayınladı. Dogmalar ilahi olgular değildi ancak Hristiyan dinsel etkilerini dille ifade eden açıklamalardı. Dinsel inanç, akide öne, önermeleriyle sınırlanamazdı. Duygusal bir anlayış ve içsel teslim içerirdi. Düşünce ve aklın yeri vardı ama bunlar bizi ancak uzaklara götürürdü. Aklın sınıra geldiğimizde mutlağa giden yolculuğu duygu tamamlardı. Duygudan söz ettiği zaman Schleiermacher yapış yapış bir duygusallığı değil, insanları sonsuzluğa doğru çeken bir sezgiyi kastediyordu. Duygu insan aklına muhalif değil, bizi belirli bir bütün anlayışının ötesine taşıyan bir sıçrayıştı. Tanrı duygusu böylelikle nesnel bir olguya yapışmaktansa her bireyin derinliklerinden yeniden yükseldi. Batı teolojisi Akinalı Thomas'tan bu yana akılcılığın önemini Reformasyon'dan beri giderek artan bir eğilimle çok vurgular olmuştu. Schleiermacher'in romantik teolojisi dengeyi düzeltme girişimiydi. Duygunun kendi içinde bir amaç olmadığını ve tam bir din açıklaması getiremediğini açıklığa kavuşturdu. Akıl ve duygu her ikisi de kendilerinin ötesinde tanımlanamaz bir gerçekliği gösteriyorlardı.
Bu akıl ve duygu arasındaki denge muhabbeti bin dokuz yüz yirmi otuzların Türk Edebiyatı'nda Peyami Safa'da falan da çok görülüyor. Tanpınar'da da bir nebze var. Bunların işte iki ayağa benzetiliyor değil mi? Sadece bir ayak üstünde durmayacaksın. <clears throat> Batı teorisi böyleydi. Akıl ve duygu her ikisi de kendilerinin ötesinde tanımlanamaz bir gerçekliği gösteriyordu. Schleiermacher dinin özünü kesin güven duygusu olarak tanımladı. Bu göreceğimiz gibi on dokuzuncu yüzyılda ilerici düşünürleri aforoza götürecek bir tutumdu. Ama Schleiermacher Tanrı'nın önünde aşağılık bir gurursuzluğu kastetmiyordu. Bu cümle kendi bağlamında yaşamın gizemini düşündüğümüz zaman içimizde doğan saygı duygusunu belirtir. Bu huşu dolu davranış evrensel insan deneyiminin anlaşılmaz karşısındaki karşısındaki ne? Tavrından kaynaklanıyordu. İsrail peygamberleri kutsallık görümlerinde bunu çok derin bir sarsıntı olarak yaşamışlardı. Wordsworth gibi romantikler benzer bir saygı ve doğada karşılaştıkları ruha bir bağlılık duygusu duymuşlardı. Schleiermacher'ın mükemmel öğrencisi Rudolf Otto, önemli kitabı The Idea of the Holy'de insanların bu üstünlükle karşı karşıya geldikleri zaman artık varoluşun başlangıcı ve sonu olduklarını hissetmediklerini göstererek bu deneyimi inceledi. Burada geçen isimlerin yüzde doksanını ilk defa duyuyorum ya. Schleiermacher'in yaşamının sonunda duygu ve öznelliğin önemi konusunda fazla ısrar etmiş olabileceğini hissetti. Hristiyanlığın modası geçmiş bir inanca benzemeye başladığının ayırdındaydı. Kimi Hristiyan öğretileri yanlış yönlendiricilik içindeydi ve inancı yeni kuşkuculuk karşısında zayıflatıyordu. Örneğin teslis öğretisi üç tanrı olduğu fikrini ortaya atar gibiydi. Schleiermacher'in öğrencisi Albrecht Ritschl öğretiyi Helenleştirmenin çirkin bir örneği olarak gördü. Bunun asıl Hristiyan deneyimiyle hiçbir ilişkisi olmayan Hristiyanlığın mesajını bozan yabancı Yunanlıların doğa felsefesinden çıkmış metafiziğe ilişkin kavramlar katmanı olduğunu ileri sürdü. Bununla birlikte Schleiermacher ve Ritschl Aynı her romantik şairin kendi yüreğinde doğru deneyim sahibi olması gibi her kuşağın kendi yaratıcı tanrı kavramını yaratması gerektiğini anlamakta başarısızdılar. Her kuşağın kendi yaratıcı tanrı kavramını yaratması gerektiğini anlamakta başarısızdılar. Yunanlı babalar Sami tanrı kavramını kendileri için işlerlik taşısın diye kendi kültürlerine dayanarak ifade etmeye çalışmışlardı yalnızca. Batı modern teknik çağına girerken daha eski tanrı kavramları yetersiz kalmıştı. Schleiermacher gene de sonuna kadar dinsel duygunun aklın karşıtı olmadığında direndi. Ölüm döşeğinde şöyle dedi: En derin kurgusal düşünceleri düşünmeliyim. Bana göre bunlar en içten dinsel duygularla birdir. Tanrı'ya ilişkin kavramlar kişisel dinsel deneyim ve duyguyla imgeleme dayanarak dönüştürülmedikçe yararsızdı. Ne kadar gidiyor bu metin daha? Asıl mevzuya gelemedi. Yani bayağı da uzunmuş ya. Uzun bir giriş yaptı bölüme. Biraz daha ilerleyelim de. on dokuzuncu yüzyılda büyük filozoflar birbiri ardına geleneksel tanrı görüşüne, en azından batıda etkin olan tanrıya meydan okumaya başladılar. Hı, buradan ikinci bir bölüm yapalım.